Ağacın altına oturduk biz, palmiye ağaçlarının. Orada bir bayan, bir erkek kardeşi gördük. Bayan kardeşimiz tesettürlü. Erkek kardeşimizle beraber okuldan çıkmışlar. Şimdi ben gördüm, içim acıdı. Yani bu kardeşten hakkını helal etmesini istedim. İnternetten izin aldım bu olayı anlatacağıma dair. Bayan kardeşten de helallik istedik. Mustafa ile oturuyoruz orada. Tabii benim içim rahat değil yani. Çünkü o durum beni sıkıyor kardeşim. Dedim ki Mustafa sen dur. Yani konuşturmaya çalışıyorum ve ben konuşmuyorum. Aklım hala orada. Ben onları gördüm ya. Şimdi ben bunlarla konuşacağım dedim yani. Rabbim izin verirse gidip konuşacağım dedim. Bıraktım benim eşyaları yanıma. Makinayı aldım, fotoğraf makinesi yanımda. Karşı tarafa geçtim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Oturabilir miyim yanınıza dedim. Oradan oturduk. İşte Sözler Köşkü'nü biliyor musunuzdan. Bir muhabbet açıldı. Kardeşlerin biri başka bir yerde İmam Hatip'te okuyor. Diğer kardeş de başka yerde İmam Hatip okuyor. Bayan ve erkek kardeş. Tabii durumu anlattık. İşte bunun böyle olması lazım. Yani yapılan doğru değil. Tabii insan evet aklı diyor ki yanlış yapıyorsun. Kalbi diyor ki evet yanlış yapıyorsun. Değil mi? Rahatsızsın. Ama burada hisler ve nefis de yardım edince hislere aklın ve kalbin önüne geçiyor kardeşim. Ve sana doğru düşündürtmüyor. Demek ki nasipleri varmış, nasibimiz varmış ki bizi tanıştırdı Allah. Orada konuştuk, anlattık durumu, bunun haram olduğunu, uygun bir şey olmadığını, şeytanın en büyük oyunu olduğunu. Ondan sonra aradan 200 saat geçti. Tabii ben kartları falan verdim Sözler Köşkü'nün. Bayan kardeş mesaj atıyor. Abi diyor Allah senden razı olsun. Biz yaptığımız yanlışın farkında değilmişiz. Çünkü şeytan o kadar lezzetli, güzel gösteriyor ki. Ne diyor biliyor musun abi? Ya zaten biz evleneceğiz. Ya sen tesettürlüsün, ben de namazında niyazındayım. Yani biz birbirimize yanlış yapacak kadar şerefsiz miyiz ya? Değil mi? Bunu dedirtiyor değil mi? Yani eğer biz de yanlış yapacaksak artık diye ne yapıyor abi? Şeytan yardım ediyor. Tabii kardeşin sonra duvarına falan girdik, ayrılmışlar. Ve bana şu an dua ediyor. Allah razı olsun. Yani ciddi manada ikisi de bana dua ediyor abi. Biz de onlara dua ediyoruz. Tabii artık ben şöyle düşünüyorum. Ya dedim şimdi biz böyle yaptık ama işte acaba hani çocuk mesaj atmadı. Kız mesaj attı. Dedim çocuktan mesaj gelmedi. Dedim eyvah ne dedi. Ulan dedi ekmeğimizi dedi elimizden aldı. <laughs> Kardeşe ulaşamadım, inşallah ona da ulaşırım. Ama sordum. Öyle araları şeymiş yani, bitmiş. Ama anlaşarak, kötü değil. Çünkü ikisi de beraber dinlediği için tam böyle izah ettikten sonra elhamdülillah böyle vuku buldu yani olay. Tabii ben duvarında falan onu görünce işte bugün bir abiyle tanıştık. Şeytanın bize doğru gösterdiğini, yanlış olduğunu anladık tarzında. Şimdi bakıyorsun yani böyle binlerce kişi var. Değil mi? Hatta bizim dahi böyle düşünüyoruz. Ya kardeşim tamam da helal dairede olmaz mı? Şimdi burada çok önemli bir durum var kardeşim. Genelde böyle mesaj atarlar. Bana geliyor böyle diyor ki Serkan abi diyor, sana bir konuyu açacağım. Buyur kardeşim anlat diyorum. Abi diyor bir kız arkadaşla falan böyle işte konuşuyoruz ediyoruz. Abi biliyor musun beni sabah namazına kaldırıyor. Bak şimdi çok güzel. Abi biliyor musun işte bana <laughs> hadisler atıyor. İşte böyle mesajlar atıyor. Ondan sonra beraber namaz kılıyoruz abi. Ondan sonra çıkıyoruz beraber geziyoruz, sohbet ediyoruz abi. Abi işte ben evlenmeyi düşünüyorum abi. Hayatımın işte en güzel kızını buldum. Ya da böyle en dindar kızını buldum. Aynı şekilde kızlar da bunu bize söylüyor. Abi diyor böyle böyle. Onunla işte diyor dinimi buldum şeklinde ne yapıyor abi? Böyle kendini kandırmaya başlıyor. Fakat diyorum ki kardeş yani Allah ayette diyor ki zinaya yaklaşmayın. Ama biz ne yapıyoruz? Tersten okuyup diyor ki abi ben zina yapmıyorum ki. Ya kardeş tamam işte yapmıyorsun ama yaklaşmaman da lazım. Ondan sonra ne diyor biliyor musun abi? Anlatıyorsun anlatıyorsun böyle sıkılıyor. Ya tamam da ben dünyamı da ahiretimi de feda ederim onun için diyor. Bak görüyor musun? Halbuki farkında değil. Şeytana kendisini feda ediyor. Ondan sonra yine anlatıyorsun kardeşim bak böyle olmaz. Bak yanlıştır. Bak Allah'ın emrine karşı ters hareket yapıyorsun. Bu isyandır. Duruyor. Abi ben nefsime sahip çıkarım. Değil mi? Adam nefsine sahip çıkar. Ki Yusuf Peygamber aleyhisselam dahi nefsine güvenmemiş. Değil mi? Nefisten Allah'a sığınmış. Sen kim oluyorsun da nefsine o kadar güveniyorsun? Bakın bir peygamber güvenmiş arkadaşlar. Biz kimiz ya? Ne kadar delikanlısın. Şeytan çok şeytan. Ciddi manada yani. En baştaki insanlıktan biri gelmiş, en son kozlarını sana oynuyor. Ama sen abi bu sefer onu çok seviyorum diye göstererek timsah gözyaşları vardır biliyorsun değil mi Kerem? Timsah çok soğukkanlı bir hayvan. Yani mimikleri olmayan değil mi? Ürkütücü. Ama o kuvvetli baskıdan dolayı, basınçtan dolayı çenelerinden avını yakaladığı zaman, dişleri sıktığı zaman ne oluyor biliyor musun? Gözlerinden yaş geliyor. Peki acıdığından mı o hayvana? Hayır. Canı yandığı için o gözyaşları geliyor. Bir sinsilik var değil mi orada? Kardeşim, Rabbinin emrine ters gelip de sevinç gözyaşları döker gibi ahirette seninle beraber olacağız diye harama giriyorsan, Evet, insan sevdiğini bile bile cehenneme götürüyor. Bu nasıl sevmek? Değil mi? Allah yasak etmiş. Ona rağmen orada işte timsah gözyaşları asıl budur kardeşim. Ya. Ama yani biz o gaflet çerçevesinde ve gayretullah'a da dokunduğu nokta var yani. Çünkü gayretullah'a dokunma noktası şöyle kardeşim. Bir kafir, kafire yakışır hareket yaptığı zaman Allah'ın gücüne gitmez. Zaten kafir. O yolun yolcusu. Fakat İslamiyet'i temsil eden şekilde yaşıyorsan, o daireyi temsil ediyorsan duruşunla, görünüşünle, giyiminle, ama işte onun ahlakına ters bir hareket yaptığın zaman da işte gayretullah'a dokunuyor kardeşim. Çünkü sen oranın adamı değilsin. Senin vasfında o yok. Doğru mu kardeşim? İşte böyle olunca abi dedik ki kardeşlere bir ders yapalım. Risale-i Nur'da bunun her yerde en güzel şekilde açıklaması yapılmış. Birbirimize yalan söylemeyelim. Yani o aşık olduğum diyenler, ben seviyorum diyenler, işte biz evleneceğiz zaten. Bir de iş çıkmaza giriyor ya, artık hatalar diz boyu. Ondan sonra sahte bir imza atıp bir senet sanki hiç ölmeyecek gibi diyor ki artık biz seninle bu yolun yolcusuyuz, evleneceğiz, tövbemizi yapacağız. Ama bu sahte bir senet kardeşim. Allah mutlu etmiyor, zehir ediyor hayatı. Değil mi? Bunlara teker teker hepsine değineceğiz. Çünkü bir de şöyle bir şey var yani, yalan söylüyor. Ben seni seviyorum derken yalan söylüyor. Tekrar diyorum. Seven sevdiğini cehenneme atılmasına razı olmaz. Demek ki hüsnü suret, yani dış güzelliğe, suretperestliğe aldanıyorsun ki nefsine sana diyor ki hayır hayır sen kalbinle seviyorsun. Yalan söylüyor. Çünkü o kalp Allah'ı sevmek için yaratılmış. Ama sen Rabbinin emrine ters hareket edip onu nereye yönlendiriyorsun? Harama. Bunun neticesinde gelen azap merhametsizce oluyor. Doğru mu? Evet. Aşk şiddetli bir muhabbettir. Gençleri yakıp bitiriyor kardeş, değil mi? Bir aşık oluyorsun Faruk. Kaç yaşındaydın? 12 yaşındasın. Allah uzak etsin kardeşim seni. Bak 12 yaşında geliyor burada aşk dersini alıyor. Aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mahbublara, geçici o sevdiklerimize müteveccih olduğu vakit ya aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır. Doğru mu? Veyahut o mecazi mahbub, o mecazi sevdiği, o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Aşk mecazi, o mecazi olan aşk hakiki aşka inkılap eder. Çünkü burada enzim substans ilişkisi vardır biyolojide.
Yani anahtar kilit ilişkisi, birbirine uyumluluk var. Şimdi bu enzim, substrat. Bunlar birbirine ne yapıyor? Uyumlu. Anahtar kilit. Doğru mu kardeş? İşte senin kalbin ve sevdiğin. Bunlar birbirine uymuyor. Çünkü senin sonsuza programlı olan kalbin ancak sonsuz bir sevgiliyle mutlu olur. Ama sen sonsuza sonluyu getiriyorsun ve arada çürüyor. Görüyor musun? Kokuşuyor, kurtlandırıyor. Kalbinle mahvolup gidiyor. O yüzden ne yapıyor abi? Böyle olduğunu anlayan akıllı adam, evet diyor ki bunun için değmiyormuş. Benim kalbimi Allah sevmek için yaratıyor. Ya mutlu olmaya çalışıyorum. İnsan mutlu olmak için sever. Abiler ön tarafa doğru gelelim böyle. Gel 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 gel. Gelin abi, herkes gelsin. İnsan ne diyor? Ya bu kalp mutlu olmak için seviyor. Yani bir kıza bir erkeğe niye aşık olursun? Niye seversin? Mutlu olmak için. Ama sevdiklerinden hep üzüntü görüyorsun. Nasıl iş ya? 10 dakika eğleniyorsan bir dakikası üzüntü. Değil mi? Bir hafta iki hafta geziyorsun, tozuyorsun. Çok güzel her şey. Sonra anlık bir şeyle, muhabbetin bozulmasıyla ne oluyor abi? Hayat zehire dönüşüyor. O mutlu olduğun anlar bu sefer zehirli bal hükmüne geçiyor. Evet, insanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi, o manevi cihazları, letaifler, duygular, sevmek duyguları eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse, dünya için kullansa ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane Allah'ı unutarak davransa, ahlak-ı rezileye, rezil bir ahlaka ve israfat ve abesiyete, boş vermişliğe medar olur. Eğer hafiflerini bu dünya umuruna, yani sevme kabiliyeti var, %1'lik kısmını bu dünyaya ver, %99'luk kısmını Rabbine ver ki o %1'lik kısmı sana yetsin. Çünkü sen o %1'lik kısmıyla seversen Allah namına seversin. Allah namına sevdiğin zaman da Allah senin yüzünü utandırır mı ya? Değil mi? Çünkü öyle diyor. Benim namımı al, benim namıma ver. Benim namıma sev. Onun adıyla sev. Nefsinin adıyla sevme, nefsin sana oyun oynuyor. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlilerini vazife-i uhreviyeye, ahirete yönelik vazifelerde ve maneviyete sarf etse, ahlak-ı hamidiyeye, en yüksek ahlaka, menşeye, kaynak, hikmet ve hakikate muvafık olarak saadet-i dareyne medar olur. Bu sefer iki cihanda mutlu olursun. Ama biz %99'luk kısmını oraya sarf edip %1'lik kısmını bile Rabbimize vermiyoruz. Evet kardeşim.
Aşk böyle şiddetli bir muhabbet. Şimdi bundan kurtulmanın da çaresi olması lazım, değil mi? Yani eğer bir dert varsa bunun dermanı da olması lazım. Çünkü neden? İnsan acizliğini anlayacak dedi ya, anlar. O mahbub ona değmiyor. Bu sefer baki bir mahbub arattırır diye. Bunu demenin çaresi de ya baki entel baki. Ne demek? Allah'ım baki olan sensin. Sonlu olan sensin. Senden gayrı her şey fani, geçici, durmuyorlar. Ben dursam onlar gidiyorlar. Onlar dursa ben gidiyorum. Evet, İnsan mahiyeti camiyeti itibariyle, açalım bunu. İnsanda Allah tarafından verilen pek çok o bir arada bulunan kabiliyetler, letaifler, bir genişlikle beraber, özelliklerinle beraber onların itibariyle mevcudatın, tüm varlıkların hemen ekserisiyle, çoğunluğuyla alakadardır. Değil mi? Alaka duymadığımız bir şey yok kainatta. Yani şurada bir uçak düşse ya da şöyle bir kuş türünün yok olması, değil mi dostum? Dışarıda duyulsa ki böyle bir kamyonun lastiği patlamış, hemen bir alakadar oluyoruz. Ne oluyor diyoruz, değil mi? Yolda mesela bir çukur oluyor, ona dahi diyorsun ki ya yolda çukur, bak seni alakadar ediyor yani. Çünkü kainatta tüm mevcudat seninle alakadar, sen de onlarla alakadarsın. Evet, hem insanın mahiyeti camiasında aynı şekilde o özelliklerinde hadsiz bir istidadı muhabbet derç edilmiştir. Sınırsız şekilde bir sevgi, bir sevme muhabbeti, bir kabiliyet bize ne olmuş abi? Verilmiş, derç edilmiş. Sevme muhabbeti, kabiliyeti bize verilmiş, yerleştirilmiş. Onun için insan da umum mevcudata, bütün varlıklara karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet besliyor. Değil mi? Dünyada dışarıda gezdiğin zaman ne diyorsun? Güneş benim için yaratılmış. Yani bu velinin güneşi demiyorsun, benim güneşim. Bak hava alıyorum, benim gibi görüyorsun her şeyi. Değil mi? Çünkü neden? Koca dünyayı evi gibi seviyor. Cenneti de bahçesi gibi seviyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat, varlıklar, kız arkadaşın, erkek arkadaşın ya da sevdiğin ne varsa durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Ayrılıklardan ne geliyor abi? Sürekli bir azap geliyor. Evet. Onun o hadsiz muhabbeti, sınırsız muhabbeti, hadsiz, sınırsız bir manevi azaba medar oluyor. Ve gençlik rehberinde diyor bir yerde üstad. Gayrimeşru dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden, üzüntülerden ve günahlardan ve dünyevi mücazatlardan, o sıkıntılardan başka aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklı başında olan her genç anlar.
Değil mi? Mutlu olduğun an bitince bu sefer ne başlıyor abi? Elem başlıyor. Yani mutlu olduğun anların tersi hep üzüntüye dönüşüyor. O lezzetin içinde, haram lezzetlerin, o lanetlenmiş lezzetin içinde bir de kardeşim elem gizlenmiş. Mesela haram sevmekte, haram, senin nikahına düşen, bak eğer nikah yapmadıysan, o mahremiyet durumu oluşmamışsa sana her şey haram kardeşim. Hafız dahi olsa, Kabe imamı dahi olsan sana haram. Peygamber dahi olsan haram. Doğru mu? Ama sen ne yapıyorsun? Kendin hüküm veriyorsun. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi. Seven adam kıskanır. Ve firak elemi, ayrılık üzüntüsü ve mukabele görmemek gibi, karşılık görmemek gibi, elemleri gibi çok arızalar ile o küçük lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. 10 yıl çıktın, çok mutlu oldun ya, bir anda ayrılık ya da karşılık görmemek ya da seni aldatması, seni üzmesi 10 yılı zehirli bir bal hükmüne getiriyor. Ve Üstad bir yere de ekliyor kardeşim. Zarara kendi rızasıyla girene merhamet edilmez, müstahaktır. Çok dehşet bir kaide değil mi? Evet. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki sınırsız istidadı muhabbet, o sevme kabiliyeti hadsiz, sınırı ve sonu olmayan bir cemali bakiye malik bir zata devamlı olarak güzel olan, güzelliği sonsuz olan, ona sahip olan bir zata Allah'a tevcih etmek, yönlendirmek için verilmiştir. O insan suistimal ile onu kötü yönde kullanarak o muhabbeti fani mevcudata, geçici varlıklara, sevgililere sarf ettiği cihette kusur ediyor, kusurun cezasını ayrılığın azabıyla çekiyor. İstediğin kadar gezelim seninle. Şu yaşlarda gençlere bak bakalım. Üzülen ne için üzülüyor? Bakalım istersen. Gel soralım mı? Kimle tanışıyorsam parkta, kafede, dışarıda gezerken, metroda, otobüste, vapurda yanına oturuyorum. Ufak bir muhabbette karşımıza bu dehşetli hastalık çıkıyor. Ama herkes de bundan kurtulmak istiyor. Ama kurtulamıyor. Çünkü neden? %99'luk kısmıyla her yanına sarmış artık kardeşim. Oradan koparsa diğer taraftan tutuyor. Ve ömür boyu bu acıyı çekiyor. Değil mi? Yaşayan bilir. İşte bu kusurdan teberri edip ondan uzak durup o fani mahbubattan, o geçici sevgililerden katı alaka etmek, o alakayı kesmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel, o onları terk etmek cihetiyle çok önemli burası. Dikkat et abi.
O mahbublar, o sevgililer onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye, sonsuz sevgili olan Allah'a sevgiyi bir şeye odaklamayı ifade eden Ya Baki, Entel Baki. Bunu ezberliyoruz abi. Ya Baki, Entel Baki olan birinci cümlesi, iki cümle. Birinci cümlesi, Baki hakiki yalnız sensin. Hakiki sonsuz olan sevgili yalnız sensin. Masiva fanidir. Yani Allah'tan gayrı olan her şey fanidir. Baktığın her şeyin üstünde fani damgası var. Annende, babanda, sevdiğin evcil hayvanlarda, okulunda, ÖSS sınavında, üniversitende. Hepsine ne var abi? Fani. Hepsine geçici. Onlar onu terk etmeden o onları terk etsin diyor. Bunu böyle şey olarak düşünme kardeşim. Akıl cihetiyle, mantık cihetiyle, kalp cihetiyle onu terk etmek. Yani giderse gitsin kardeşim. Bak sev. Mesela iPhone'un var. Tamam da bu hiç gitmeyecek gibi, hiç kırılmayacak gibi sevme. Ayakkabın var seviyorsun. Hiç yırtılmayacak gibi sevme. Öyle seversen en ufak bir ona hasar geldiğinde yerli bir olursun. Eşin, çocuğun da aynı şekilde. Çocuğunu da çok sevme. Bütün her şeyini ona bağlama. Belki bir gün ölecek. Eşini de çok sevme. Ölecek. Sev ama Allah namına sev işte. Allah namına seversen bilirsin ki evet bu dünya için değil. Ben Saadet-i Ebediye'de onlarla beraber olacağım. Allah burada örneklerini gösteriyor bize verdiklerinin. Bu verdikleri daha vereceğinin garantisi kardeşim. Öyle bakacaksın. Ama onun namına sevmezsen, temellük davasına düşersen, sahiplenirsen o zaman elinden kaybedersin. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli, sonsuz ve ebedi bir aşka ve ebed için, sonsuzluk için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz. O kalbini bu dünyalık aşklar karşılayamaz. Manasını ifade ediyor ya baki, entel baki. Madem o hadsiz mahbubat, sevdikleri fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki, entel baki demekle bırakıyorum. Bunu diyebiliyor muyuz kendimize? İnşallah diyeceğiz kardeşim. Yoksa cezayı kim çekecek? Biz çekeceğiz. Evet. Ve burada da bir sıkıntı var. Düşünüyorsun şu an. Ya Serkan abi böyle diyor da. Kardeşim yani ben bu sevdiğim kişiden haram yani sonuçta Allah bunu hoş görmemiş. Ama şimdi ben bundan ayrılırsam intihar edebilir. Değil mi? Bir de şeytan bir de yaklaşıyor. Abi ben ayrılırsam çok üzülür.
Ben ondan çok şey öğrendim. Kardeşim sen Rabbinden ve efendinden fazla şefkatli, merhametli olamazsın. O şefkati, merhameti ters yöne kullanıyorsun. Şöyle örnek verelim. Bir anne çocuğuna karşı herkesten çok şefkatli değil mi? Çok sever, üşümesin der. Sabah namazında o soğukta dışarıda kar var ve içeride kalorifer yanmıyor. Soba yanmıyor. Annenin çocuğunun üstünü örtmesi çok güzel bir şefkattir. Onu ısıtması, öpmesi, okşaması. Ama sabah namazına kaldırmıyorsa o şefkati ters yönde kullanmış kardeşim. Çünkü sen Allah'tan fazla şefkatli olamazsın. Öyle diyor değil mi? Abi bensiz yaşayamaz. Ama Allah diyor kardeşim. Kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekliyor. Onlar olmadan yaşayamam deme. Seni onlar olmadan da yaşatırım. Çünkü o yokken sen vardın. Siz yokken ben vardım. Değil mi? Seni yaratan senin programını en iyi şekilde biliyor. Senin kalbine sevdiğinin eli yetişemez kardeşim. Kalbini kim biliyor senin? Allah bilmiyor mu? O zaman o derdin dermanı kimden isteyeceksin? Rabbinden isteyeceksin. Aynı şekilde bir de çok gariptir. Yaşayamam dersin ama yaşıyorsun. Değil mi? Yaşayamam abi, ben biterim, ölürüm. Demek ki sen hayat kaynağı olarak onu görmüşsün. Rabbinden önce kime önem vermişsin? Evet kardeşim, şefkati ters yönde kullanmamak lazım. Gençlik nimetine bir şükür olarak o tatlı nimeti, bize verilen o gençlik nimetini iffetle, istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir diyor üstadımız. Bir de şu duruma biraz değinelim mi ya? Madem açtık böyle aşk muhabbetini. Abi diyor ki, ya Serkan abi tamam birader de böyle anlatıyor ne diyorsun da biz nasıl evleneceğiz ya? Değil mi? Nereden bulacağız yani abi? Kıza bakma diyorsun, namareme bakma diyorsun. Bak herkes nasıl şahlandı. Şimdi önemli burası değil mi konu? Her şey burası. Abi evleneceğiz. Evleneceksiniz. Ama bu durum şöyle değil. Yani aşkını sokakta ararsan zaten sokakta bırakırsın. İnternette ararsan bu sefer de internette bırakırsın. Bu olay nasıl olacak? Evde oturup dilekçe yazmayacaksın kardeş. <laughs> Bak abi, gideceksin annenin yanına, sevdiklerine. Ama bunun için de sebepleri yerine getirmen lazım. Yani çıkıp da burada gelip de Serkan abi ben evleneceğim. Ya abi evleneceğim. Tamam da yani bu sebepler nerede? Yani değil mi? Evlenmek için yani askerliğim midir, işim midir, okulum mudur? Yani olması gerekenleri hallettikten sonra, yani bir evlilik hazırlığı yaptıktan sonra Rabbim benim hakkımda ne hayırlıysa onu benim karşıma çıkar diye duanı edersin. Ailene, sevdiklerine, eşine, dostuna, arkadaşlarına duyurursun.
Tanıdıklarına duyurursun. Onlar da sana bakarlar. Değil mi? Söylersin. Bunun usulü odur. Ama yani burada ben eğleneceğim diye radarları açıp da sokakta gezmenin bir anlamı yok. Olmaz. Bu ters hareket yani. Anlatabiliyor muyum? Sonra dışarıda böyle yani karpuz gibi seçilmez kardeşim bu ya. Değil mi? Olmaz yani. Burada ne yapacaksın? Her şeyin bir usulü var. Ama ciddi söylüyorum. Sokakta başlarsa bu sokakta biter kardeşim yani. Ha? Sana göndeririz kardeş onları da. <laughs> Abi bu durumda hani şimdi bana karşı çıkabilirsiniz ama olan bu yani. Ya çünkü yoksa sokakta böyle ben bakayım abi. Evlenecek işte ne yapıyorsun ya aday bakıyorum. Böyle olmaz abi yani çok saçma bir durum ya. Çünkü neden biliyor musun? Sonra bak bunun bize zararını biraz da konuşalım. Baktım bir zaten bu haram. Ya ben evlenmek niyetiyle bakıyorum. Tamam o zaman öyle şey mi olur yani? Evlenmek niyetiyle bakıyorsun da bunun bir usulü var kardeşim ya. Olmaz. Ondan sonra abi neyse bakıyor. O sadakat ve fedakarlığını bayan da erkek de dışarıda tüketiyor. Çünkü her baktığında onun ayrı bir özelliğini görüyor. Onun kaşını, gözünü şöyle böyle diyerek artık o sadakat, fedakarlık gidiyor. Kadında da erkekte de. Oturup konuşmaya karar verdiği zaman biriyle evlenmek için bu sefer ne oluyor biliyor musun? O sokakta o letaifleri tüketti ya, onların hepsinden seçmeceleri onda aramaya başlıyor. Kız da aynı şekilde. Bakıyor, evet şu özellik bunda şöyle, ya şöyle erkek görmüştüm, şöyle olmuştu. Kız, erkek diyor ki şöyle bir kız görmüştüm, şöyleydi. Bu sefer karşısına gelen kişi de onu aramaya başlıyor. Böyle ne oluyor abi? Baktığı eşinde kız ya da erkek başkasını görmeye başlıyor bu sefer. Bu sefer de gözü dışarıya kayıyor. Bu sefer de evde kaybettiğini dışarıda aramaya başlıyor. Çünkü kardeşim evlilik, burada hepimiz genciz. Evlilik demek sadece cinsellik demek değil. Çünkü üstad kendisi söylüyor. Hüsnü suret değil mi? O dış güzelliğe bunu bina edersen fanidir, geçicidir diyor. O güzellik de gidecek. Çünkü insanda ülfet vardır. Ülfet, alışkanlığın verdiği sıkıntı vardır. Kim olursa olsun. Belli zamandan sonra sıkılacaksın ve dışarıda aramaya başlayacaksın. Çünkü senin amacın farklıydı. Rabbin için sevmedin onu. Rabbin için sevsen Rabbinin istediği gibi seversin. Onun istediği tarzda davranırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in davrandığı gibi davranırsın eşlerine. Ama karar sizin kardeş. Sokakta bakıp bakıp tüketirseniz, sokakta bakıp bakıp tüketilmiş karşınıza gelir. Çünkü nasıl yaşarsanız öyle biri gelecek karşınıza. Bu kadar gerçek. Allah El Fatiha.